Kasım ayında Mısır'da nasıl tatil yaptık izleyelim. Öncelikle otuz derece bir sıcaklık bizi karşıladı. Gittiğimiz otel Big Albatros e, Aqua Park Resort Otel'de. Aqua Park'ıyla ünlü bir otel ama dezavantajı Aqua Park'taki havuzlar maalesef buz gibiydi. Çocuklar çok fazla e, oynayamadılar. E, iki tane ısıtmalı büyük havuz vardı. Daha çok bunlarda vakit geçirdik. Ama tabii ki aquaparklarda da e, oynadılar. <laughs> Yani meraklarından bir e, girdiler. Onun dışında e, güzel, çok geniş alana yayılmış bir otel. E, havuz sayısı çok fazla. Yani çeşit çeşit e, çocuklar için havuz var. Ama keşke sıcak olsaydı tabii, daha güzel olurdu. E, park alanı var. E, çocuklar için bir kulüp var ama daha geniş bir alana yayılabilir bence. Biraz küçük maalesef çocuk kulübü. Ama gene etkinlikler vardı. E, akşam etkinlikleri olarak iki tane sahne var. Bir ana sahne var. Burada her akşam aynı gösterinin olması kötü. E, onun dışında küçük bir sahne var. Burada farklı farklı gösteriler yapılıyor her akşam. E, bu iyiydi. Yani hem dans gösterileri hem değişik aktiviteler oluyor. Her akşam e, çocuklar için büyük ekranda çizgi film e, izletiyorlar ve daha sonrasında danslar, etkinlikler, çocuklar için gene güzel eğlenceler mevcut. E, bu bakımdan aile, çocuklu aileler için güzel. Onun dışında dediğim gibi güzel otel. Yemekler çok iyi değil. Malum Mısır kültürü. E, denizinden de biraz bahsetmek istiyorum. Denizi gayet sıcaktı. Havuzlardan bile daha sıcak, temiz, güzel. E, gidecekler için kesinlikle tavsiye ederiz. Görüşmek üzere.